Mında insannıñ bir gerçeği, Quran-ı Kerimde Cenab-ı Haq insannıñ bir köp ayetinde insannı añlata. Ve kânel insanu zaife, insan zayıftır dey, nankördür dey, şükretken insanlar azdır dey. Yani insan her halini Cenab-ı Haq Quran-ı Kerimde añlata. Mında da bu bugün oquğan ayetlerimizde insan başqa bir yüzüni, başqa bir gerçeğini añlata. Ve izâ messel insanu durrun. İnsanğa dey bir zarar kelse başına, bir zarar. Nedir? Musibettir, qazadır, ölümdir vesaire. Bir zarar kelse insan başına, daa rabbehu. Cenab-ı Haqq'a dua eder. Muniben ileyh. Qalbinmen Cenab-ı Haqq'a aylanır, dua eder. Thumme izâ havvelehu ni'meten. Sonra Cenab-ı Haq oğa nimet berse, bir nimet berse, nesiye ma kâne yed'u ileyh. Etken duanı unutur. Başına musibet kelgende, belada ekende, zorda ekende dua ete. Amma dey, o, işte o zorluqtan qurtulğan soñ unuta. Nesiye ma kâne yed'u ileyhi min qabl. Evelden etken dualarını unuta. Ve ceale lillahi endaden liyudille an sebilihi. Ve Cenab-ı Haqq'a ortaq ilahlar, ortaq endad ne demek? Exemplu ca și el. Yani Cenab-ı Haqq'a ortaq qoşmaq. Şirk dedik, doğru mu? İşte Cenab-ı Haqq'a partener saymaq. İşte Cenab-ı Haq yañğız tuğudır. Eki tanedir, üç tanedir, bilmem yardımcıları bardır, bilmem neleri bardır. Türlü-türlü şey uydura insanlar. Bu gerçek köp ayette keçe. Sadece mında tuğu. Ve hatırıñızğa kelse, Musa aleyhisselam Firavundan qaşa, Beni İsrailmen, Qızıl deñiz ekige ayırıla, doğru mu? Musa aleyhisselam hikâyeni bilesiñiz. Musa aleyhisselam geçe, qarşığa geçkemen deñiz qarışa, Firavun ve bütün askerleri öle. Beni İsrail, İsrail oğulları közümen köreler, ya Musa inna le mudrakun dey. Yaqalaycaqlar, tutacaqlar bizni, artımızdan keleyatırlar. Kella maiye Rabbi dey. Musa aleyhisselam ne dey? Memen barabar Allah bardır. Allah memendir. Amma Allah bizmen demey. Neşin? Beni İsrail nankör millet.
Allah menmen barabardır dey. İnne ma'iye Rabbi seyehdin, kurtarır dey. Ve fiilen kurtara. Beni İsrail ayağın ta şamırı kurumay, ayağından can geçkenler, körgenler Firavun'ın bu olğanın, anda bir kavim tabalar. Ne eken, anlar putqa ibadet ete. Musa Aleyhisselamğa aytalar: Ya Musa, bizge de bir put yasa, oğa da ibadet eteyik. Biz de ibadet eteyik. Ey Allah'ın saçma kulları, ta can Allah sizi kurtardı Firavundan. Siz Allah'a ibadet edeceğine, kurtulduk, şimdi put istey. Tapmağa put qaray. Yani o kadar nankör. O yüzden Musa Aleyhisselam ne dey? İnne ma'iye Rabbi seyehdin. Allah menmen barabardır dey. Biz men barabar tuva dey, demey. Ondan sonra ne deyler Beni İsrail, ne dey Musa Aleyhisselamğa? İzheb ente ve rabbuke feqatila. Sen ve Allah ketip savaşıñız dey muarebege. İnna hahuna qaidun. Biz mında bekleyik dey. Musa Aleyhisselam dey, haydi kireyik dey. Allah söz berdi, qazanacaqmız. Yoq dey, biz onda bek, onlar muarebeci insanlar dey, onlar quvetliler dey. Ket sen Allahman barabar.
Biz qalayıq.
Biz qalayıq, mında bekleyik dey. Bar siz savaşıñız dey. Halbuki Allah'tan işaret kelgen, onlar sadece o qasabağa kirseler, onlar qorqudan qaçacaqlar. Savaşqa gerek yoq.
Yoq.
Ama iman yoq ki.
İman yoq.
Nankörlük bar. O yüzden ne qateler? Musa Aleyhisselamğa sen ket dey. Ondan sonra Peyğamber Efendimizin sahabeleri, Peyğamber Efendimiz onlarğa soray. Ey sahabeler, bonday bonday, duşman kelatır üzerime, ordu kelatır, qatiyik dey. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dey, biz Beni İsrail kibi yapmayız dey sahabeler. İzheb ente, sen men Allahman ket, savaş onlarman. Biz senmen barabar keteyik de, Allah da bizmen bolsun dey. O yüzden Peyğamber Efendimizin ümmeti onday bir ümmet. O yüzden Peyğamber Efendimizden terbiye alğan bir ümmet onday bir ümmet. Demeyler Peyğamber Efendimizge sahabeleri. Ama bugünkü Müslümanlarnı qarasañız, gene onday, Beni İsrail gibimiz biz. Muhammed sallallahu aleyhi, ket sen qavğa et, biz mında oturıp bekleyik raat-raat der edik. Allah qorusun, Allah bile. Gerçekni de. Mesele nedir? İnsan bir köp zaman nankörlükqa, raatlıqqa alışır, nankörlükqa alışır. Özünden yani bonday bir teraqay bir menden de biraz ğayret köstereyim, din içün, iman içün, insanlarnıñ iyiligi içün de men de bir ğayret köstereyim. Yoq. Fe emmel insanu dey Fecr suresinde, fe emmel insanu izâ mabtelâhu rabbuhu. Ama insan dey, Cenab-ı Haq onı iptila etse, iptila demek bir bela bere başına, încercare.
İptila, imtihan. İmtihan, iptila, bunlar episi încercare, ama iptila bela man încercare. Adică başına kelgen bir bela man Cenab-ı Hak seni testke sala. فَأَمَّا الْإِنسَانُ اِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ وَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ. Cenab-ı Hak insan ikram etse, nimet berse, ha? Ama bir bela man, nedir o bela? Çünkü bu bizim bazen güzel körgenimiz şeyler bizim içün iyi tuvadır, arı tuvadır. Ha? Sen köresiñ, o, ne güzel, para köp, para köp, ama seni şaşırttı bu paralar.
Aqılıñ ketti.
Pıqara ekende dua etedi, ya Rab, ya Rab, para ber, acılıkke ketecem, para kelgen soñ kete, statüne kete, paranı tapqan soñ. O yüzden, yani bazı biz nimet olaraq körgen şeylerimiz aslında bizim içün, imanımız içün bir imtihandır, bir beladır. فَأَمَّا الْإِنسَانُ اِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ وَأَكْرَمَهُ, ikram eder, وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Der ki, Rabbim maña ikram etti. فَأَمَّا الْإِنسَانُ, ancaq insan, اِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ, Cenab-ı Haq oña iptila berse, فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ, bergen rızqtan teraqay eksiltse, ha, ayda 100 beredi, 90 berse, فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. Der ki, Rabbim maña ihanet etti. Rabbim maña bermedi. Rabbim menden qızğandı. Sen bergende nimetni farqına bardıñ da, şükrettiñ de, Cenab-ı Haq nimetni bermegeni, yani sanki Cenab-ı Haq mecburiy, illa berecek, kontrakt bar sen men Allah arasında. Ya Rabbi, men 80 sene fără reparație, İTPge barasıñ, serviske barasıñ, garantiya bere, tamam, maşinanıñ, sanki onday. Ya Rabbi, 80 sene hastaneye kirmeden, operatsiya körmeden, hastalık körmeden yaşaycam. Bar mı onday bir şey? Ya, o insanlar onday tüşüne. Başına bir hastalık kelgende, başqa insanlar her sene başına hastalık kele. Qaç tane operatsiyadan keçse. Sen 40 sene, 60 sene yaşağansıñ, bir başına bir bela kelmegen. Bir alimge soraylar. Bek hastalana. Allaha dua et, dey. Dua et, Allah savlıq bersin sağa. 40 sene maña Allah savlıq bersin, berdi, dey. Qarañız, 40 sene Allah maña savlıq berdi. Doktor ne ekenin bilmedim. 40 sene bela bermegeşe, men Cenab-ı Haqqa dua etemem. 40 sene zorluq çekmegeşe, Menim Cenab-ı Hakk'a dua etme hakkım yok dey. Niçin? Savlıq 40 sene bergen, hastalık bersin 40 sene, egal bolğan soñ, ondan soñra men de dua edeyim, o manada. Yani bu da nedir? İnsanlarğa bir derstir. Yani Cenab-ı Hak savlıq bergen 40 sene. Teraqay hastalandın, isyan mı eteceksin? Şükür et. Hastalıqta şükür edersin, gene sevap qazanırsıñ. O yüzden insanlar er zaman nedir? Nankördür. Biz insanlar ve qalilun min ibadiye şekur dey Cenab-ı Hak Quran-ı Kerimde. Qalil demek az demek. Meni qullarımdan azı maña şükreder. İnşallah Cenab-ı Haq epimizni o az degen kimselerden eylesin inşallah. Her halimizde Cenab-ı Haqq'a şükredeyik. Hayır rızıq berdi mi, ikram etti mi şükredeyik. Başımızğa belâ keldi mi, hastalıq keldi mi, ne zorluqlardan geçse de sabredip şükredeyik. Eñ soñunda gene biz qazanırmız. Bizim qaybedecek bir şeyimiz yoq. Cenab-ı Haq cümlemizni salih qullardan eylesin ve bergen nimetlerine şükreden qullarından eylesin inşallah. Subhan.